Çatur Çutur Matematik kanalında orijinal yayınları 9. sınıf yazılıya hazırlık testlerinden mavi kısmı parçalıyoruz arkadaşlar. Yazılıda hepinize şimdiden ayrı ayrı başarılar dilerim. Mavi test birinci yazılı soruları. Hop, birinci soruyla başlayalım. Şimdi burada kaç tane 5'i çarpmışsın? 4 tane. Yani 5 üssü 4'ten A'mız kimmiş? 4. Kaç tane 2 bölü 3 kullanmışsın? 3 tane. B'miz 3. 64 kim? 2 üzeri 6. O zaman C'miz kim? 6. Topluyorum. 5, 10, 15, 20, 25. 25 olması için D'nin kaç olması lazım? 2. Son ifade. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 3 kere 9 27, 3'ün küpü. Yani E'miz de kimmiş? 3. Şimdi elimizde neler var? 4, B'nin 3 olduğu, C'nin 6 olduğu, D'nin 2 olduğu, E'nin de 3 olduğu. Ne diyor soru? A değeri aldım, B değerini yazdım, C değerini çıkardım, E değerini koydum, D'yi de çıkardım. 7 eksi 6'dan 1, 1 bölü 1'den. Kimmiş gençler? 1. Devam. Bakalım. Aşağıda eşkenar üçgen ve dikdörtgen şeklinde iki bahçenin kenar uzunluklarını vermiş. Güzel. Her iki bahçenin de çevresine birer sıra tel çekilecek. Yani şu çevrelere birer sıra, bu çevreye de birer sıra tel çek. Üçgen şeklindeki bahçenin etrafına çekilen tel, dikdörtgen etrafına çekilen telden ne kadar fazla? Yani çevreleri bul, birbirinden çıkar. Bakalım şimdi. Üçgen. Eşkenar üçgen olduğu için üçü de aynı değil mi? Bir kenar buysa eşkenar üçgenin çevresi 3 tane 2 çarpı 10 üzeri 6. Peki. Dikdörtgenin çevresine bakıyorum. Bu kenar A ise bu kenar da A, B ise B. Yani 2 tane kim? A artı B. 2 tane. A'mız kim? 15 çarpı 10 üssü 5. B'miz kim? 5 çarpı 10 üssü 5. Fazlalık olduğu için birbirinden ne yaptım? Çıkardım. Ne kadar fazla olduğunu bulacağım. Şimdi arkadaşlar 10 üssü 5, 10 üssü 5. Burada kaç tane? 15 tane. Burada 5 tane. O zaman ne oldu? 20 tane 10 üssü 5. Çarpı kim var? 2. 40 tane 10 üssü 5 yaptı mı? Düzelt burayı. Tamam. Bunu bir sıfırına diğer tarafa atarsam 4 çarpı 10 üssü 6. Peki bu arkadaş kim? 6 çarpı 10 üssü 6. Şimdi kimler ortak bu ifadede? 10 üssü 6'lar mı? Bakın burada 6 tane, burada 4 tane. Çıkarıyor muyum? O zaman çıkartırsam 6 eksi 4 çarpı 10 üssü 6'dan 2 tane 10 üssü 6 kadar elimde ne varmış? Fazlamış diye. Devam. Geldik 3. soruya. Aşağıdaki afişte sağlıklı bir insanın günlük alması gereken protein miktarı. Tamam. Günlük protein ihtiyacı 300 gram diye bir ifade var. Tamam. Yemek şirketi 3000 kişilik yemek yapıyor. Tamam. Afişteki bilgiyi dikkate alan bir kişinin, yemek şirketinin bir ayda yemeklerine toplam kaç gram protein koyması gerektiğini bulunuz. Peki bu bir kişinin, doğru mu? Günlük ihtiyacı. Bizde kaç kişi var? 3000 kişi. Bir kişi için 300 gramsa 30.000 kişi için bu kadar lazım mı? Bu günlük. Bir ayı kaç gün al demiş? 30 gün. Sadece düzenliyorum. 3, 3, 3. Çarparsam 3'ün küpü. Kaç tane sıfır var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Çarpı 10 üssü 7. Kimmiş yani?
27 çarpı 10 üssü 7. Ama soru kökü ne istiyor? Bilimsel gösterim. Bilimsel gösterimde ifadedeki çarpan kimle kim arasında olacaktı? 1 ile 10 arasında. Yani 27 yazamayacağıma göre sola doğru 1 virgül kaydırırsam 2.7 çarpı 10 üssü 8'miş. Devam. Dördüncü soru. Aşağıda iki farklı basket potası, bu potalara atılan isabetli sonuç sonucunda alınan puan türleri üslü sayı. Tamam. Birinci potaya kaç tane? 18 tane. İkinci potaya x tane atış yapılmış isabetli. Toplam kaç puan? Bu kadar. Şimdi bakalım birlikte. Birinci potaya 18. 18 tane 4 üssü 4. İkinci potaya x tane 8'in küpü eşittir. 32 üssü kaçmış? 3. Tamam. Sadece yerleştireceğiz, bakacağız. Düzenleyelim şimdi. Hepsini 2'nin kuvvetine göre yazalım. 18 9 çarpı 2 mi? Bu da 2'nin karesinin 4'ü artı x çarpı 2'nin küpünün küpü. 32 kim? 2 üssü 5'in küpü. Düzenliyorum. 9 çarpı 2 üssü 1 8 artı x çarpı 2 üssü 9. O da eşittir 2 üssü 15. Tamam. Şimdi bakın burası da 2 üssü 9, burası da 2 üssü 9. 2 üssü 9 parantezini alırsam 9 artı x 2 üzeri 15. Üslü sayılarda vermiştim. Buradaki 9 buraya eksili geçti mi? O zaman 9 artı x 2 üzeri 6. Kim bu? 64. 9'da diğer tarafa atarsam 64 eksi 9'da kaç gelecekmiş? 50. Devam. Aşağıdaki eşitlikler birden farklı A pozitif tam sayılar için sağlanıyor. Şimdi ifadelere baktığımız zaman her birinde A'nın dışarı çıkması lazım. Yani üçünde de ortak olan karesel sayıyı arıyorum. Yazarsam 162, 288, 450. 4'e bölünüyor mu diye bakıyorum. 62 bölünmüyor. 4'ü geçtim. Sıradaki ne var? Karesel ilk sayı 9. 9'a bölünüyor mu? İlk ifade bölünüyor. Rakamları toplamı 9'un 9'un katı 9'un. Hemen 9'a böl. 9'a bölersem burası kaç oldu? 18 mi? Sırada 288'i 9'a bölersem kaç geldi? 32. Son durum 450'ye bölersem 50. Bak dışarı kim çıkıyormuş? 9. O zaman bu arkadaş aslında 9 çarpı 18, burası 9 çarpı 32, burası da 9 çarpı 50. Dışarı kim çıktı bu? 3 kök 18, 3 kök 32, 3 kök 50. Soru diyor ki bu değerleri topla. Kimleri yani? 3, 18, 32, 50. Topla demiş. 3, 18, 32, 50. 50, 100, 103. Toplamda kaçmış gençler? 103. Devam. Altıncı soru ne vermiş? Mehmet Manav'dan görseldeki elmalardan kök 20 kilo. İşi gücü yok, köklü sayı kadar kilo alıyor. Enteresan. Mehmet Manav'a şu kadar para verdiğine göre ne kadar para alacak? Bir kilosu bu muymuş? Kaç kilo aldın? Kök 20. Yani 8 kök 5 ile kök 20'yi çarparsam 5 çarpı 20'den kök 100. Kök 100 kim? 10. Yani kaç para tutmuş? 80 lira. Ne vermiş? 200 lira. Para üstü alarak ne kadar alacak? 120. Devam. Geldik 7. soruya.
Diyor ki aşağıdaki tabloda bazı maddelerin hangi sıcaklıklarda sıvı halde kaldıkları, işte su, alkol, antifriz, gaz yağı. Soru demiş ki su ve gaz yağının sıvı kaldığı aralık M kümesi. Neyden bahsetmiş? Su ve gaz yağı. Şimdi suyun aralığı kim? 0 ile suyu S diye gösterdim. 100. Gaz yağınınki eksi 25 ile G ile gösterdim. O da kimmiş? 75. Her ikisini kesiştirirsem buradaki olay neydi? Küçüklerin büyüğü, büyüklerin küçüğü. Yani her ikisinin kesişimi 0 ile M kümesini oluşturmuş. Neymiş? 75. Tamam. İkinci ifade. Alkol ve antifriz. Yani şu arkadaşların kesişimi de N kümesi. Bakın burada küçüklerin büyüğü bu mu? Burada da büyüklerin küçüğü bu mu? Yani N kümesi de kimle kim arasında? Eksi 37 ile 78. Tamam. Soru ne istiyor? M'nin değil. Bakın bunu bir önceki testte de nasıl vermiştik? Önce kümenizi çizin. 75'te eşitlik varsa değil için 75'ten sonrası. 0'da eşitlik varsa değil için burası. M değil, tamam. Kimle kesiştir diyor? N ile. N kümesini aynen yazıyor. Kim o? Eksi 37. Öbürü kim? 78. Üst üste çakıştırırsam nerelerde bunlar birbirine değdi? Bir burada, bir de burada mı? Yani aralık kim oldu arkadaşlar? Bakacak olursam eksi 37'den 0'a kadar, sonra 75'ten 78. Umarım anlaşılmıştır. Devam. Geldik 8. soruya. Elmanın kilosu A lira, armutunki B lira, şeftalininki C lira. A, B, C. Fatih, Murat, Hasan. Bu kadar kilo almışlar. Ha, en az para veren Murat, en çok para ödeyen Hasan. O zaman Fatih de ortadaki adam. Şimdi Fatih ortadaki ise Fatih ne aldı? 3A, 2B, 2C. Fatih'i ortaya koydum. 3A, 2B, 2C. En çok alan kimdi? Hasan. Hasan kim o zaman? 2A, 3B, 2C. Aynen yazdım. Son durum Murat da en az alandı. 2A, 2B, 3C. Şimdi gençler buradaki olay şu. Üçlü verilen eşitsizliklerin tamamında ikişerli grupluyorsunuz. Yani şurayı bir çözeceğiz. Şurayı bir çözeceğiz. Bakalım. Şimdi burada ortak olan kim? Sol taraftaki ifadelerde 2B'ler gitti mi? Düzenlersem bu arkadaşı buraya attım. C kaldı. Bu arkadaşı buraya attım. A kaldı. C küçük kimmiş? A. Sırada sağdaki ifade. Sağdaki ifadeye bakıyorum. Ortak olan kim? C'ler gitti mi? Bak bu arkadaşa bu arkadaş mı kaldı? 2A'yı diğer tarafa atarsam A kaldı. 2B'yi diğer tarafa atarsam B. Ortak kesiştirirsem C küçük A küçük kimmiş? B. Devam. Tam böyle. YKS formunda klasik soru. Üçgenin içindeki adam A sayısının çarpma işlemine göre tersi, yani 1 bölü A. Karenin içindeki adam toplamaya göre tersi, eksi A. Şimdi ilk ifade üçgen mi? Üçgen. O zaman şunun yerine 1 bölü 3 yazdım mı? Etrafında kare var. Kareli olduğu için toplamaya göre tersinden de eksi 1 bölü 3 mü? Devam ediyorum. Kareli arkadaş 5. Toplamaya göre tersi eksi 5. Üçgen var. Çarpmaya göre tersi kim olacak? Eksi 1 bölü 5. Bu arkadaşları topla demiş. Bunu 5 ile, bunu 3 ile genişletirsem eksi 8 bölü kimmiş arkadaşlar? 15. Devam. Güzel bir iki kare farkı sorusu. Bakın burası 3x'in karesi eksi y'nin karesi değil mi? Açarsam 3x eksi y'ye 3x artı y. Kimmiş? 20. Toplamlı arkadaş kim vermiş? 3. O zaman sonucun 27 olması için diğerine kim kalacak? 9. Ne var elimde? 3x eksi y 9, 3x artı y 3. Taraf tarafa toplarsam y'ler gitti. 6x eşit 12 ise x kimmiş? 2. Burada yerine yazalım. 6 artı y 3 ise y'miz kim? Eksi 3. Ne diyor? X ve y değerlerini çarp. Kim o? 2 çarpı eksi 3'ten sonucum kimmiş? Eksi 6. Devam. 11. sorumuza geldik. Eşit aralıklara bölünmüş baskülün göstergesindeki kırmızı ibre tartılan kişinin ağırlık türünden kilogram gösteriyor. Tamam. Aşağıda 2 kilogram fazla tartan baskül. Tamam. İbrenin konumu gösterilmiş. Buna göre Osman'ın gerçek ağırlığının kilogram cinsinden değeri. Şimdi bakın 2 kilo fazla tartıyormuş, doğru mu? Yani ya 96'dan 2 eksik çıkacak 94 ya da 94'ten 2 eksik çıkacak 92. Bir önceki mutlak değer sorularında ne demiştik? Eşitsizliği oluşturmaya gerek yok. Önce ne yapacağım? 94 artı 92 bölü 2. Öbürü de 94 eksi 92 bölü 2. Kim yaptı? 186 bölü 2'den 93. Burada da 2 bölü 2'den 1. O zaman nasıl yazıyorduk? X eksi 93 küçük eşit kimmiş? 1. Benzerini yap. Devam. Mavi testi tamamlamış olduk arkadaşlar. Hepinize yazılınızda ayrı ayrı başarılar dilerim. İyi çalışmalar.